Şimdi inekleri çekeceğiz. Şimdi onun ismini diyecek. Diyeceğiz. Ve hemen evet.
Bu da mı paylaşayım?
YouTube'a mı paylaşayım ne bileyim ben. Söyle ismini.
Ben söyleyeceğim.
Söyle söyle.
Bekle ilk koyayım.
Yok yok yok.
Kafamı göstereyim.
Söyle söyle. Söyle şimdi.
Sarı kız. Sarı kız.
Sarı kız. Gel. Ee, gelmiyor. Pırtladım.
Sarı kız.
Nereye gitti? Ay iğrenç kokuyor burası.
Niye acaba? Hani sabah kalkması.
Sarı kız.
Sarı kız.
Where the fuck is bro? Allah Allah. Sarı kız.
Ee,
Sarı kız.
aa orada. <laughs>
Aa orada. <laughs> Sarı kız gel.
Gel.
Gel sarı kız.
Gel sarı kız.
Niye buradan geliyor? Lan çok karanlık yaptım. Ay çok açık yaptım. Gel sarı kız gel gel. Koy karpuzu. Muzu da koy.
Gel.
Haber. Tontiş.
Bak sarı kız.
Geç.
Sarı kız. Gel.
Dur çık çık oradan. İn. Ya bakayım maymun. Onu niye alıyor? Can alsaydın ya onu. Bak şimdi kesin kaka yapacak. <laughs>
Oh sevdi tabii değil mi? Bak karınca, karıncaları fırlatıyor.
Kaç tane kenesi var onun? Goodbye. Neyse. Niye oradan geldi bu sefer? Kesin buradan gelmişti geçen.
Dolaşmıştır belki. Allah sıkıştı yine.
Goodbye.
Evine görebiliyor musun acaba?
Evet ben de...
Hayır hayır. Hayır yemek yok onun.
Hayır alayım ben onu.
Ya boşa yakınlaşma.
Aa, ben de şey... <laughs> Ay sarı kız be ya. Ne bakıyor ya öyle?
Hala inanamıyorum şunun için kaldı diye.
Lingam guli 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 vaça lingu lingu. Sarı kızın Uf. Kocaman giyatı var arkadaşlar.
Gösterdi mi valla?
Ne?
Göstermedi.
Göstermeyeceğim. Tişörtsüz Can. Video çekeceğim bunu biliyorsun değil mi? Zaten çekiyorum malum ben.
Biliyorum.
İncirler. İncir.
Niye öyle yiyorsun? Niye o kadar?
Tamam neyse ben kapatıyorum. Dost vidanya.